Merhaba hayatım.
yüz on iki aradığınızın farkındasınız değil mi?
Evet.
Yardım mı lazım?
Evet. Sakın korkma.
İçki mi içtin? Evan?
Hayır, içmedim.
Ha, ne, peki neden yüz on iki aradın?
Söylemem şart mı?
Evet, şart, mecbursun.
Şey, söyleyecek durumda değilim ama.
Peki, öyleyse kapatıyorum. Hoşça kal.
Arabayla geziyorum. Tamam mı tatlım? Tamam mı?
Yanındaki kişi yüz on iki aradığını biliyor mu?
Hayır.
Tamam.
Ne diyor?
Kimi aradığını sanıyor?
Evet hayatım.
Çocuğunu mu?
Evet.
Sesin arabadaymış gibi geliyor.
Evet.
Ne oldu, kaçırıldın mı?
Evet.
Tamam. Sakin ol, yerini tespit edeceğiz. Şu anda Kopenhag'ın kuzeyindesiniz. Değil mi?
Hadi.
Evan, sakin olmaya çalış lütfen. Çocuğunla, çocuğunla konuşur gibi yap.